Herkese merhabalar, JÜSTİNYEN Podcast'a hoş geldiniz. Ben Mecra. Bu programda sizlerle mitoloji hakkında konuşuyoruz. Ben size efsaneleri anlatırken aynı zamanda anlattığım efsanenin kahramanını kara kalem olarak çiziyorum. Eğer bu çalışmaları görmek, anlattıklarımı zihninizde daha iyi canlandırmak isterseniz JÜSTİNYEN Podcast Instagram sayfama da beklerim. Eğer hazırsanız size Drakula'dan bahsedeceğim. Drakula mitolojik bir karakter değil. Bugün biraz Osmanlı ve Romanya tarihine değineceğiz. Aslında Drakula dünyanın en meşhur vampiri. Hikayenin bütün elementleri gerçek olaylar, yerler ve kişilere dayanıyor. Romanya'da Drakula'nın izlerini sürmek bir nevi dedektiflik yapmaya benziyor. Romanyalı Prens Vlad Tepeş. Romanya'da gerçekten hakkında vampir dedikoduları çıkan bir prens var. Vlad Tepeş. Ama biz kendisini daha çok 20 bin Osmanlı askerini kazığa oturtarak öldüren, Fatih Sultan Mehmet'e kafa tutan, sadistliği ile meşhur Kazıklı Voyvoda olarak biliyoruz. İnsanları oturttuğu kazıkların altına fıçı koyup biriken kanları içtiğiyle ilgili rivayetler çıktığı için vampir olduğu düşünülürmüş o dönemlerde. Tepeş, Romanya'nın bir bölgesi olan Eflak Kralı'nın oğlu. Osmanlı ona vergi ödemesi karşılığında babasının krallığın başında kalmasına izin veriyor. Karşılığında da kralın iki oğlunu rehin alıyor. Tokat'a götürülen çocuklar şehzadelerle birlikte Kur'an, Türkçe, işte askeri nizam dersleri alıyorlar. Sonra iki kardeşin öyküsü Türk filmlerini aratmayacak şekilde değişiyor. Biri Radu, yani Radu olan, başarıyla devşiriliyor, İslamiyet'i kabul ediyor. Daha sonra geldiği topraklara yani Eflak'a bir Osmanlı derebeyi olarak atanıyor. Diğer kardeş yani Vlad Tepeş ise azılı bir Osmanlı düşmanı olup hayatını hem kardeşi hem Osmanlı ile savaşarak geçiriyor. Avusturya Macaristan'ın kendisine başka bir amaçla verdiği orduyu fırsat bilip Eflak'a giriyor ve krallığını ilan ediyor. Fatih ona madem yönetici sensin vergini ver diyor. Vergi vermek Osmanlı toprağı olduğunu kabul etmek olduğu için bu isteğe Fatih'in elçilerini kazığa dikerek cevap veriyor. Bunun üzerine Fatih 1000 atlı bir ordu yolluyor o tarafa. Vlad onlara sürpriz bir baskın yapıp onları da kazığa dikiyor. Bu kadar ateşle oynadığı yetmezmiş gibi bir de Türk sipahisi kılığında Osmanlı kamplarına sızıp Sırbistan'dan Karadeniz'e kadar olan 23.800-24.000 civarı askeri öldürüyor. Fatih Sultan Mehmet bu sefer 90.000 asker daha gönderiyor. Tepeş küçük sürpriz saldırılarla bir gecede 15.000 askeri öldürünce Fatih artık dayanamayıp kendi çıkıp geliyor.
Osmanlı ordusu Eflak'ın başkenti Targovişte'ye ulaştığında Fatih Sultan Mehmet'i kazıklanmış insanlar ormanı bekliyor. 3 kilometreye 1 kilometrelik bir alanda kazığa oturtulmuş 20 bin Osmanlı askeri, kadın ve çocuk cesediyle karşılaşıyor. Orduda büyük moral çöküşüne neden olsa da Tepeş'i püskürtüyorlar. Vlad, Eflak'ı bırakıp Moldova'ya çekilmek zorunda kalıyor ama savaş devam ediyor hala. Fatih savaşı bitirme görevini Vlad'ın öz kardeşi Radu'ya veriyor. Radu, Vlad'ın son kalesi olan Poenari Kalesi'ni de alıyor ve Vlad kaçıyor. Macar kralı ile beraber Osmanlı'ya karşı iş yapmayı bekleyen Tepeş'e Macar kralı hapse atıyor. 14 yıl sonra tekrar Eflak'ın başına geçme girişimi oluyor. O zamanki Osmanlı derebeyi ve ordusu Vlad'ı görünce kaçıyor ama daha sonra Osmanlı ordusu gelip tekrar derebeyini başa geçiriyorlar. Vlad Tepeş'in kellesini de bozulmasın diye bala koyup Fatih Sultan Mehmet öldüğünden emin olsun diye İstanbul'a yolluyorlar. Peki bu kadar bahsettik bahsettik, hep dedik ki Vlad Tepeş. Drakula ismi nereden gelmiş? Vlad Tepeş'in babasının adı Vlad Drakula. Drakula ejderin ya da şeytanın soyu demek. Krala, İslam'a ve Osmanlı'ya tabii ki karşı savaş açan Alman şövalye topluluğunca verilen bir isim bu. Babasının oğlu olarak Tepeş'ten de Vlad Drakula olarak bahsedilirmiş. Peki siz İngiltere Prensi Charles'ın Vlad Tepeş'in akrabası olduğunu biliyor muydunuz? Zaten bu prens de onun gibi birazcık soluk benizli ve korkunç. O zaman film önerilerimizi de yapalım. Vampir hikayelerini sevin ya da sevmeyin. Transilvanya'ya gitmeden önce mutlaka Drakula'yı izleyin. Sevgiler.
Can't you see the tears roll down the street?